Madde 2. Talep İlkesi. 1. Çalışabilir durumda olan ve yardım alma hakkı olan kişiler ve onlarla birlikte bir ihtiyaç birliği içinde yaşayan bireyler, yardıma muhtaçlık durumlarını sona erdirmek veya azaltmak için tüm olanakları kullanmalıdır. Çalışabilir durumda olup yardım almaya hak kazanan bir kişi, iş gücüne katılımı teşvik eden tüm önlemlere aktif olarak katılmalıdır. Özellikle bir iş bulma anlaşması yapmalıdır. Eğer yakın gelecekte genel iş piyasasında bir iş bulma imkanı yoksa, çalışabilir durumda olan ve yardım alma hakkı olan kişi, kendisine sunulan makul bir çalışma fırsatını kabul etmek zorundadır. 2. Çalışabilir durumda olan ve yardım alma hakkı olan kişiler ve onlarla birlikte bir ihtiyaç birliği içinde yaşayan bireyler, kendi geçimlerini sağlamak için tüm olanaklarını kendi sorumlulukları altında kullanmalıdır. Çalışabilir durumda olan ve yardım alma hakkı olan kişiler, hem kendi geçimlerini sağlamak hem de onlarla birlikte yaşayan kişilerin geçimini desteklemek için çalışma güçlerini kullanmak zorundadır. Örnek durumlar. 1. A kişisi, iş arayan ve iş bulma anlaşması yapan biri. A, uzun süredir işsizdir ve devlet yardımı almaktadır. İş bulma kurumu ona bir iş bulma anlaşması yapmasını teklif eder. A, bu anlaşmayı imzalamak zorundadır ve aktif olarak iş aramaya devam etmelidir. Eğer iş bulamazsa, devletin sunduğu bir geçici çalışma fırsatını, örneğin sosyal bir projede çalışmak, kabul etmek zorundadır. 2. B kişisi, iş teklifini reddeden biri. B, devlet yardımına bağımlı bir şekilde yaşamaktadır. Jobcenter ona, belediyede temizlik görevlisi olarak çalışabileceği bir iş fırsatı sunar. B, işi reddederse yardımları kesilebilir veya azaltılabilir. Çünkü yasa, onun kendisine sunulan makul iş fırsatlarını değerlendirmesini zorunlu kılar. 3. C kişisi, ihtiyaç birliği içinde yaşayan biri. C, eşi ve iki çocuğuyla birlikte yaşamaktadır. Eşi çalışmamakta ve aile, tamamen devlet yardımıyla geçinmektedir. C'nin yasa gereği, yalnızca kendisi için değil, ailesinin geçimi için de çalışması beklenir. Eğer C'nin eşi de çalışabilir durumdaysa, o da iş aramak ve devletin sunduğu iş fırsatlarını değerlendirmek zorundadır. 4. D kişisi, kendi geliriyle yaşamaya çalışan biri. D, devlet yardımına bağımlı kalmak istemediği için yarı zamanlı bir işe girer ve ek olarak devlet yardımı alır. Jobcenter, onun tam zamanlı bir iş bulup bulamayacağını araştırmasını ister. Eğer tam zamanlı bir iş bulabilirse, aldığı yardımı azaltarak tamamen kendi geçimini sağlamaya teşvik edilir. Bu yasa, çalışabilir kişilerin kendi geçimlerini sağlama sorumluluğunu vurgular ve devletin sunduğu desteklerin suistimal edilmesini önlemek için belirli şartlar koyar.